Herkese merhabalar. Haftanın üçüncü işlem günü. Çin'de destekleyici politika beklentileriyle birlikte Hong Kong endeksinin pozitif seyrine rağmen Japonya'da endeksin elektronik sektöründeki satışlar ve yendeki değer kazanımıyla birlikte negatif seyretmesi ardından karışık bir tablo karşımıza çıktı. Japon Nikkei endeksi yüzde sıfır virgül yedi civarı kayıp yaşarken Hong Kong endeksi kazanımlarını yüzde bire yaklaştırdı. Şangay endeksi ise önceki gün kapanışına yakın seyretti. A B D endeks vadelileri Asya seansında önceki gün kapanışına yakın bir seyir izledi. A B D on yıllık tahvil faizi yüzde üç virgül altmış beş bölgesinde seyrederken dolar endeksi son üç günün hareket alanı içinde on beş Mart'tan bu yana görülen en yüksek seviyelere yakın seyrini sürdürdü. Çin'de destek oluşabileceği bir söylentileri artarak devam ediyor. Bunda otoritelerin ülkedeki en büyük bankalara mevduat faizlerinin indirilmesi yönünde talepte bulunmasının da etkisi var. Piyasada ayrıca Temmuz ortasında bir yıllık gösterge faizinin düşürüleceği beklentisi bulunuyor. Pozitif havada A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın Çin'i önümüzdeki haftalarda ziyaret edebileceği beklentisinin de payı olduğu söylenebilir. Herkese bol şanslar diliyorum.